Merhaba yavrular. Ee, yine önemli bir ders anlatıyoruz. Renk konusu aslında çok kolay bir konu ama öğrenciler tarafından genelde e, zorlandıkları demeyelim de hata yapmaya çok müsait bir konu diyelim. Şimdi bakalım. E, bir tane e, buraya bir cam prizma çizdim. Beyaz ışık bu prizmadan geçerken ne yapıyor? Kendisinden oluşan renklere ayrılıyor. Renklerin sıralaması önemli. Renklerin sıralamasını bilmemiz gerekiyor. Neymiş bu renklerin sıralaması? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Aklınızda kalması için klasik herkesin kullandığı bir şey var. Nedir? Kutu, sa, ya, ma dediğimizde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor sıralamasını e, aklımıza tutmuş oluyoruz. Arada bir tane lacivert var ama soru kitapları artık lacivert neredeyse hiç kullanmıyor. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı detaylar var. Bu renk sıralamasının içinde kırmızı bizim en az kırılan rengimizdir. Tamam mı? Bunu bileceğiz. En az kırılan hangi renktir dediğimizde kırmızı olduğunu söyleyeceksiniz. Dolayısıyla en çok kırılan da nedir? Mordur. En az kırılan kırmızı, en çok kırılan mor. Enerjisi en büyük olan mor, en az olan kırmızı. Şimdi burada enerjiyle orantılı olan nedir? Frekanstır. Hemen şunu diyebiliriz o halde. Madem enerjisi en büyük olan mor, o halde mor ışığın frekansı en büyüktür. İşte sonra ne geliyor? Mavi geliyor. Maviden sonra yeşil geliyor. Böyle sıralayıp sıralayıp en küçük nedir? Kırmızı ışığın frekansıdır diyebiliriz. Dalga boyu da tabii ki frekansla ters orantılı olduğu için kırmızının dalga boyu en büyük. Sıralama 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 mor ışığın dalga boyu ne olacak? En küçük olmuş olacak. Bunlar bize yorum sorularımızda işimize yarayacak. Şimdi burada sarıyı özellikle yazdım. Çünkü sarıyı ikiye ayırıyoruz çocuklar. Saf sarı, saf sarı, bir de karışım sarı. Bu önemli. Biraz sonra karışımı zaten detaylı göreceğiz. Saf sarı işte şuradaki sarı. Güneş ışığının içindeki sarı. Karışım sarı da kırmızı ışık ve yeşil ışığın aynı yere düşürülmesiyle oluşulan, oluşturulan e, ış, renktir diyelim karışım sarı. Bunu biraz sonra ara renkleri anlatırken tekrar anlatmış olacağım. Şimdi bakalım. Ana ve ara renkler diye başlık attık. Şimdi bizim e, gökkuşağı renklerini sıraladıklarımız içinde ne vardı? Kırmızı vardı. Kendi renginde yazacağım e, baş harflerimizi. Şunların üçünü bir alayım şuraya. Çok kullanacağım. Kırmızı, mavi, mavi ve yeşil. Bu üç tane renge biz ana renk diyoruz. Bu üçü bizim için nedir? Ana renktir. Bunu unutmayacağız, tamam mı? Bunlar ana renktir. Bu ana renklerin bir araya gelmesiyle, ana renklerin bir araya gelmesiyle karışım renkleri oluşturuyoruz. Mesela şöyle kırmızıyla, bir daha yazayım kırmızıyı. Maviyi bir araya getireceğim. Mavi ile Yeşili bir araya getireceğim. Kırmızıyla da yeşili bir araya getireceğim. Bakalım neler oluyor. Şimdi kırmızı ile yeşili bir araya getirdiğimizde oluşan renge ne diyeceğiz? Sarı. Yani biraz önce söylemiştim ya, karışım sarı bu işte. Karışım sarı dediğimiz şey bu. Kırmızıyla maviyi bir araya getirdiğimizde magenta dediğimiz bir renk var. Böyle e, bordomsu, morumsu e, bir renk, magenta diyoruz. Ve mavi ile yeşili bir araya getirdiğimizde çiyan dediğimiz bir renk var. İşte turkuaz diyoruz artık, yeni kaynaklar çiyanı turkuaz olarak kabul ediyorlar. Turkuaz dediğimiz, şuraya yazayım hatta turkuaz. Tamam mı? Dediğimiz bir renk oluşmuş oluyor. Biz bu renklere de ne diyoruz çocuklar? Ara renk diyoruz. Ana renklerin bir araya gelmesiyle oluşturduğumuz kırmızı, sarı, magenta ve çiyana ara renk, ama ışığın ara renkleri, boyanın ara renkleri değil. Boyayı daha sonra söyleyeceğiz. Boyada ana ve ara renkler birbirinin tersi olmuş olacak. Tamam. Kırmızı, mavi ve yeşilin ana renk olduğunu, bunların karışımlarından da ara renklerin oluştuğunu söylüyoruz. Kırmızı, mavi ve yeşil üçü aynı noktaya düşürülürse, üçü beraber aynı noktaya düşürülürse tekrar beyazı elde etmiş oluruz. Anlaştık mı? Mesela atıyorum kırmızıyla maviyi bir araya getirdiğimizde beyaz olması için, yani kırmızı ve mavinin yanında ne eksik? Yeşil. Yeşili eklersek olur beyaz. İşte e, yeşille mavi varsa ne eksik? Kırmızı. Buraya nasıl kırmızı böyle yazmışım ben yahu? Ne eksik? Kırmızı. Tekrar eklerseniz beyazı elde etmiş olursunuz. İşte bunlar da e, tamamlayıcı renk dediğimiz bir durum var ama bu çok da şu anda önemli değil. Şimdi burası önemli. Bu sayfa çok önemli. Işığı yansıttığı, zeminlerin ışığı nasıl yansıttığı çok önemli. Şimdi boyadığım renklerde gerçek renkler, yani kırmızı bir kitap üzerine kırmızı ışık düşürdüğümde neler oluyor bakalım. Kırmızı bir kitap üzerine kırmızı ışık düşürdüğümüzde çocuklar, ışıklar, e, zeminler diyelim, kendi rengindeki ışığı güçlü bir şekilde yansıtır. Geriye kalan ışıkları yansıtmaz, soğurur. Şimdi siz kırmızı kitap üzerine kırmızı ışık düşürdüğünüzde kendi rengi olduğu için kırmızıyı yansıtır. Buradan bakan bir eleman gözüne kırmızı ışık geldiği için kitabın rengini kırmızı görür. Yani kırmızı kitabı kırmızı ışık altında kırmızı görmeniz kadar doğal bir şey yok tabii ki. Gelelim buraya. Kırmızı kitaba mavi ışık düşürdüğünüzde kırmızı ana renk, mavi de ana renk, kırmızı ana renk olduğu için üzerine düşüren mavi ışık komşusu değildir. Kendisini oluşturan bir renk değildir. O yüzden maviyi yansıtmak zorunda değil. Dolayısıyla siz kırmızı kitaba mavi ışık altına baktığınızda gözünüze ışık gelmeyeceği için siyah görürsünüz. Tamam.
Devam ediyorum. Şu ikisi önemli, peş peşe yazdım. Bakın kırmızı kitap üzerine beyaz ışık düşürdüğünüzde bütün renkler kendi rengini güçlü yansıtır. Yani kırmızıyı buradan güçlü bir şekilde çıkarırız. Renk sıralamasında kırmızının bir tane komşusu var. O da turuncu. Turuncu da şöyle zayıf bir şekilde yansır. Nokta nokta göstereyim onu. Zayıf yansıyanları. Buradan bakan bir eleman gözüne gelen kırmızı ışığı algılayacağı için, zayıf olanı görmeyeceği için kitabı ne renk görür dediğimde kırmızı görür diyebilirsiniz. Gelelim sarıya. Sarının üzerine beyaz ışık düşürdüğünüzde bir kere sarı kendi rengini güçlü geçirecek, güçlü yansıtacak. Yanımda sarı kalem var mı? Bir saniye bakayım. Hı, var şuradan. Hemen sarı kendi rengini güçlü bir şekilde yansıtır. Bunu çiziyorum. Sonra komşusu turuncu var üstten. Üst, üst komşusu turuncuyu zayıf yansıtacak. Bunu da yazdık. Alt komşusu yeşil var. Yeşil de zayıf yansıtacakken yeşil ona diyor ki hop dur orada. Ben seni oluşturan renklerden biriyim. Kırmızı artı yeşil olmasaydı sarı yoktu. O zaman seni oluşturan renklerden biri ben olduğum için sen beni güçlü bir şekilde yansıtmak zorundasın. Tamam mı? Kırmızı, e, sarı zemine beyaz ışık düşürdüğümüzde yeşil komşusu olmasına rağmen kendini oluşturan renk olduğu için e, ne yapıyor? Güçlü yansıyor. Aynı şekilde kırmızı da oradan diyor ki ben komşun olmayabilirim ama sen beni de güçlü yansıtmak zorundasın diyor. Ve ne yapıyor? Buradan hem kırmızı komşu olmadığı halde güçlü yansıyor, hem yeşil e, güçlü yansıyor. Sarı zaten kendi rengini güçlü yansıtıyor. Buradan bakan eleman gözüne gelen üç rengi de görüyor ama kırmızı ve yeşil zaten sarıydı. Bir de burada kendi saf sarı var, güneş ışığındaki sarı var. Dolayısıyla ne yapmış oldu? E, diyor ki ben buradan sarı görürüm, başka bir şey görmem. Şimdi buraya bakalım. Sarı kitaba yeşil ışık düşürdük. Aynı mantık. Yeşil düşürürsün ama yeşil yansıtır. Çünkü yeşil kendini oluşturan renktir. Buradan bakan eleman da kitabı yeşil renkte görmüş olur. Aynı şekilde bunların ikisi önemli. Bakın şunların ikisi önemli. Karıştırılıyor genelde. Sarı kitaba kırmızı ışık düşürdüğünüzde kendisini oluşturan renk olduğu için güçlü yansır. Buradan bakan kırmızı görür. Ama kırmızı kitaba sarı ışık düşürdüğünüzde kırmızı ana renktir. Sarı ile hiçbir ilişkisi yoktur. Yansıtmak zorunda değildir. Yansıtmaz. Gözümüze ışık gelmediği için siyah görmüş oluruz. İkisi önemli. Tamam. Yani kırmızı ışık altındaki sarı kitap kırmızı görünürken sarı ışık altındaki kırmızı kitap siyah görünmüş oldu. Bu da filtreler. Yani filtre dediğimiz şey renkli cam olmuş oluyor. Mantık aynı mantık. Hiçbir fark yok. Bakın beyaz ışığı sarı cama yolladık. Sarı ne yaptı? Hop kendi rengini güçlü bir şekilde yansıttı. Geçirdi. Bu sefer cam olduğu için geçiriyor, yansıtmıyor. Ne yaptı? Yeşil komşusu ama kendisini oluşturan renk, hop onu da güçlü geçirdi. Üstten komşu zayıf geliyor ama onu biz onu görmüyoruz zaten. O bizi ilgilendirmiyor.
Geçti. Kırmızı kendi rengi hop güçlü bir şekilde geldi. Geldik buraya. Kırmızı kendi rengini güçlü geçirir. Komşu rengini zayıf geçirir. Ama buradan bakan adam ne görecek çocuklar? Kırmızı da güçlü geldiği için kırmızı görmüş olacak. Şimdi bunu alta niye çizdim? Filtreleri yer değiştirdim. Bakalım ne olacak? Kırmızı kendi rengini güçlü geçirecek. Beyazın içindeki kendi rengini güçlü geçirecek. Bir tane komşu var zaten, turuncu. O da pıt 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 zayıf geliyor. Zayıf geldi. Geldik sarıya. Sarı, bakın sarıdan sakın sarı çizmeyin. Sarı gelmedi ki sarı çıksın buradan. Buraya gelen iki tane renk var zaten. Yeşil de gelmedi. Yeşil de çıkaramayız. Kırmızı geldiği için kırmızı geçer. Turuncu zaten komşusu zayıf geldi. O da zayıf geçecek. Şimdi buradan bakan eleman da tabii ne yapacak? Yine kırmızı görmüş olacak. Bunu niye yani ters çizip de verdim size? Bunu yorum sorularında bazen bu X filtresi diyor, bu Y filtresi diyor. Rengini vermiyor. Diyor ki işte filtreleri yeri değiştirirse aşağıdakilerin hangisi doğru olur? Filtrelerin yerini değiştirmek sonuçta çıkan ışıkları değiştirmiyor farkındaysanız. Arası değişti ama sonuç değişmedi. Bu da önemliydi. Söylemek istedim. Şimdi buraya bir tane soru yazdım. Ondan sonra bir tek soru çözeceğim zaten. Çünkü olayın mantığı tamamen e, bu. Başka bir şey yok. Hemen bakalım buradan. İşte sarı kırmızı renkler olan bir takımın bayrağı. İşte Galatasaray bayrağı. Ben de Galatasaraylı olduğum için şuraya küçük bir kalp yapayım. Ee, yeşil ışık altına bakınca ne olur diye soruyor. Şimdi yeşil ışık yolladığımızda, yeşil ışık yolladığımızda hemen şuradan yeşil ışığımızı yollayalım. Diyorum ki sarı olan yerler yeşili yansıtır. Yansıtır. Yani bizim bu bayrak, şöyle çizelim şuraya. Üst taraf şurası yeşil görünecek. Çünkü yeşil yansıyor buradan. Ortaya bakın, kırmızıya yeşil geldiğinde kırmızı yeşili yansıtmaz. Ana renktir, ortası siyah görünecek. Yani bir Galatasaray bayrağına yeşil ışık altına bakarsanız yeşil siyah olan bir renk görmüş olursunuz diyorum. Ee, soruları da zaten bu şekilde hep çocuklar biraz önce yazdım özellikle bilirseniz bunlardan soru kaçırmazsınız diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.